Evet Ahmet abi.
Evet, kırkımlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Mücadeleye devam. Hey maşallah be.
Neşet abi.
Devam.
Oğuzhan abi kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Nasıl abi, iyi mi?
On numara beş yıldız. Ah be ya, karı olmadı işte, akşam karanlık yok.
Getir bana, getir bana.
Akşam karanlık yok. Sen mi bana kara kara?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet. E, iki bin yirmi beş kırkım sezonu için kırkım fiyatlarını açıklamak istiyorum. Tabi her bölgenin kendine göre e, maliyeti, e, koyununa, ırkına göre bir e, fiyat tarifesi var. E, ben de bulunduğum yerde Bursa Mustafa Kemal Paşa ve köylerinde e, Kemal Paşa ve köyleri olarak kırkım fiyatını açıklayacağım. Tabi e, bu uzaklık yol durumuna göre değişiyor. E, biz genellikle ekip olarak efsane kırkım ekibi olarak çalışıyoruz. dört kişi, yeri geliyor hani destek kuvvet altı kişiye çıkabiliyoruz. E, buna göre tabi işin durumuna göre insanların hani mağdur etmeden bir günde işini bitirmeye çalışıyoruz genellikle. E, normal sürülerde. E, tabi bu kalaba sürü olur. O ayrı bir konu arkadaşlar. E, buna göre tabi her sene bir kırkım fiyatı oluyor. Her bölgenin kendine göre bir kırkım fiyatı oluyor. E, bunun için tabi biz bölgemiz olarak e, ben kırkım fiyatını tabi kendi bölgem olarak belirliyorum. E, Konya'da ayrı bir kırkım tarifesi var. Doğu Anadolu'da ayrı bir kırkım tarifesi var. Trakya'da ayrı bir kırkım tarifesi var. İzmir tarafında ayrı bir kırkım tarifesi var. E, bu da tabi hani bazı bölgelerin dediğim gibi ırkına, şeyine göre, bir de e, kırkım ustasına göre değişiyor arkadaşlar. E, biz ayak bağlamadan kırkıyoruz ekip olarak. E, yok kafasını tut, yok bacağını bağla, bizde böyle bir şey yok tabi. E, biz de kendi şeyimize göre, e, enflasyon durumuna göre, kendi hani giderlerimize, maliyetlerimize göre bir fiyat belirliyoruz arkadaşlar. E, tabi hani iki tarafı da mağdur etmemek şartıyla e, günümüz koşullarında biliyorsunuz her şey aldı başını gitti. Hani ufak paralar artık değeri yok. Bu bir gerçek arkadaşlar. E, bir normal çay olmuş e, ilçede mesela on lira. Bir tuvalet Diyelim affedersiniz e, beş lira, yedi lira her neyse. Hani artık hani ufak paralar iş görmüyor arkadaşlar. E, buna göre tabi şimdi merak ediyorsunuz kaç para olacak, kaç para şey. Dediğim gibi her bölgenin kendine göre bir kırkım tarifesi var. E, biz yapay işine bakmıyoruz. E, bazı bölgelerde arkadaşlarımız tabi kardeşlerimiz e, koyun başı bu kadar artı yapayı da ilave ediyor. O şekilde herkese e, saygı duymak gerekiyor. Herkes tabi ekmeğinin peşinde arkadaşlar. E, böyle bir video çekiyorum. E, açıklama ben her zaman net oluyorum arkadaşlar ve e, tabii ki verdiğim günde de o gün bir şekilde e, randevu olarak çalışıyoruz. Randevulu şekilde arkadaşlar gün evvelinden randevu veriyoruz. O gün e, randevu verdiğimiz gün sürü sahibinin işini bitiriyoruz yani. Sürüsünü kırkıyoruz. Bu şekilde anlaştığımız gibi oluyor. E, uzaklıklar tabi e, Kemalpaşa ile e, Bursa e, farklı tabi oluyor. Biraz hani yol maliyeti olduğu için <coughs> affedersiniz. E, bir de şimdiki ne fark ediyor arkadaşlar diye işte e, yakıt kaç para, kaç para yakıyor ki örnek veriyorum. E, böyle düşünmeyin arkadaşlar. Çünkü e, önemli olan yakıt maliyeti değil. Bizim için önemli olan zaman, zaman kaybı yani. Ben şimdiki e, bir saatlik bir yola gittiğim zaman e, bir saatte dönüş iki saat kaybetmiş olurum. Ben iki saatte nereden baksan en azından yirmi yirmi beş tane koyun kırkarım. Hani bunu örnek alın arkadaşlar. Hani işin şeyi bu. E, böyle de olunca tabii e, maliyetli oluyor. Herkes şimdiki e, işin açıkçası kendi bölgesinde, kendi yakındaki kırkım ekiplerine, ustalarına kırptırırsa daha uygun fiyata olur diye düşünüyorum. Ve de öyle oluyor. Ama illaki şimdiki biz e, yeri geldi bir saatlik yola da gittik, iki saatlik yola da gittik. E, dört saatimiz yolda da geçtiği oldu. E, böyle olunca tabii yol ne kadar uzak olursa maliyet de o kadar artıyor bizim için. E, iki bin e, dediğim gibi yirmi beş sezonunda e, Mart yirmi beş e, e, Mart bir diyorum. E, iki bin yirmi beş Mart bir itibariyle yeni sezonu başlatıyoruz arkadaşlar. Yeni tarifemiz bu. E, tabii Yeni tarifemiz e, dediğim gibi her bölgenin, her yörenin bir kırkım fiyatı var. E, şöyle diyeyim, e, kimse hani benim alın terime fiyat biçemez. Ben şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü benim bir emeğim var, bir alın terim var. Bir o günü harcadığım zamanım var arkadaşlar. E, bunu da tabi hayvan başı olarak belirliyoruz. Sözü fazla uzatmaya gerek yok. Mustafa Kemal Paşa ve köyleri için ben kendi bölgemde e, tutucusuz doksan lira, tutuculu yüz lira olarak kırkacağım arkadaşlar. E, tabi herkese saygı duyarım. E, bizden aşağıda kırkan olacaktır muhakkak ki oluyor. E, şimdi duyuyorsunuz e, şu feşmence şu şu fiyata kırttırıyor. Bizi kimse ilgilendirmez arkadaşlar. Herkes kendi fiyatına, kendi işinle e, bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey. E, ben kendi koyunlarım var, hayvanlarım var. Ben kendi koyunuma çoban tutuyorum. E, çobanın parasını veriyorum. E, artı yakıt ortaklaşa geldiğimiz arabaya göre üleşiyoruz. Artı maliyet, tarak, bıçak hepsi aldı başını gitti. E, şimdi bazı arkadaşlar ne olacak ya hemen ceyran bizden, e, yemek bizden. E, iki dakikada bir koyun kırkıyorsunuz. Arkadaşlar o öyle değil. Öyle olmuyor. Göründüğü gibi hiçbir şey olmuyor. Çoğu arkadaşımız, ben şahit oldum. Tabi siz de çoğunuz biliyorsunuz. E, kırkım makinesi alıyor, asıyor. İki koyun kırkıyor zor zar. Ondan sonra bizi çağırıyor. E, koyun paçavraya dönmüş biçimde, her tarafı kesik içinde, biz kırkamıyoruz. İşte gel kırk şöyledi böyledi, belim ağrıdı. Yan yattı, çamura battı. Her neyse arkadaşlar. E, her şey dediğim gibi aldı başını gitti. E, bu benim vermiş olduğum fiyatta bugünün koşullarında gayet uygun arkadaşlar. Çoğu arkadaşımız e, yüz lira direkt yüz elli lira diyor. Yani bazı bölgelerde dediğim gibi. E, benim de gayet hani doksan lira tutucusuz, yüz lira tutuculu gayet makul yani bugünün şartlarında. Bir paket sigara olmuş kaç para? Ee, bir sakal tıraşı örnek veriyorum elli liradı. Şu anda yüz lira oldu. Bir sakal tıraşı bu kadar yani. Hani biz zaten toz pis bok çöp içindeyiz. Ee, baştan aşağı kadar her gün üst değiştiriyoruz. Hani kolay iş değil arkadaşlar. Ee, bu açıkladığım fiyatı da çalıştığım arkadaşlarım, kardeşlerim, abilerim e, beni anlayışla karşılayacağına inanıyorum. E, tabii bize uyan uyar, uymayan herkes kendi işine bakar. Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
E, dediğim gibi e, bu yılın e, iki bin yirmi beş yılının yani e, kırkım fiyatı bu şekilde arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. E, fazla da söylemek istediğim hani var da sizin canınızı sıkmak istemiyorum. Yani ne diyeyim arkadaşlar, hani hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun diyorum.